Bursa'nın sahilleri tüm hemşerilerimiz için ucuz tatil yerleri. Mudanya, Gemlik, Karacabey ilçelerimizin sahillerinde yeri, yazlığı olanlar bu fırsatı hemen her sezon değerlendiriyor. Günübirlikçilerimiz de yakın sahillerden istifa edebiliyor. Büyükşehir Belediyesi'nin kimi sahillerde açtığı plajlar uzak tatil yörelerine gidemeyen hemşerilerimize alternatif birer tatil hizmeti sunuyor. Fakat buralarda temiz içme suyu büyük bir sıkıntıydı. Özellikle, nüfusu yaz aylarında geçici olarak artan mahallelerde bu daha çok hissediliyordu. Mevcut kaynaklar artan nüfusa yetersiz kalıyordu. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş söz verdi, Mudanya ilçemizin Eşkel, Eğerce, Mesudiye, Söğütpınar gibi mahallelerinde artık yaz aylarında tankerlerle su taşıma devri sona erdi. Başkan Aktaş'ın geçen yılki ziyaretinde sahildeki yerleşimlerde yaşayan hemşerilerine verdiği sözü BUSKİ Genel Müdürlüğü yerine getirdi. Doğancı Barajı'nın suyu Hançerli Esensörası'nda döşenen 9,5 kilometrelik çelik borularla bölgeye uzatıldı ve Hançerli'ye yapılan 1000 tonluk depoyla da sorun çözüldü. Böylece, bölgede yazlığı bulunan ve günübirlik sahillere gelen vatandaşlar sağlıklı içme suyuna kavuşmuş oldular. BUSKİ Genel Müdürlüğü İçme Suları Daire Başkanlığı'nın bölgeye yaptığı yatırım bedelinin 40 milyon lirayı aştığını öğrendik. BUSKİ'nin değişik ilçelerde tankerle depoları beslenen kırsal yerleşim yerlerini şebekeli suya kavuşturduğunu biliyoruz. Demek ki, bu yıl büyük bir hamle yapılmış. İlin 17 ilçesinde yaşanan bu sıkıntının çözümü noktasında kararlılık gösterilmiş. Mudanya'daki sorun da bu program çerçevesinde ortadan kaldırılmış. Şu devirde, halen tankerle kırsala su taşıma işinin olmaması gerekiyor. Kendiliğinden akacak bir şebeke yoksa, elektrikli sistemlerle düşük kodlardaki kaynaklardan pompalarla basılarak su sorunu çözülmeli. Evet, bu yöntem maliyetli olabilir ama susuzluktan daha pahalı değildir. Bursa merkezdeki hemşerilerine mecbur kaldığında kuyulardan su basarak şebekeyi besleyen BUSKİ, kırsaldaki abonelerini bundan mahrum edemez. Yasa ona il genelindeki tüm yerleşimlere hizmet götürme sorumluluğu yüklemiş. Kırsaldaki kimi yerleşimlerin tankerlerle periyodik olarak, taşıma suyla depolarının doldurulmasının Bursa'ya yakışmadığını düşünüyoruz. Atalarımız boşa dememiş, taşıma su ile değirmen dönmez diye. BUSKİ bu problemi kökten halletmeli. Deva'da istifa var. Bursa teşkilatlanmasında sancılar yaşayan Deva Partisi'nde sular durulmuyor, kuruluş sonrası 2020'de ilk yetkilendirilen ve 2021'deki kongrede de ilk seçilen başkanlardan biri olan Deva Partisi Orhaneli İlçe Başkanı Taner Ay istifa ettiğini açıkladı. Dün konuştuğumuz Taner Ay, il başkanlığına getirilen Zeki Kahraman İN atama öncesi ve sonrası partide yaşanan gelişmeleri istifasına gerekçe gösterdi. Bursa'da seçim sonrası tekrar teşkilatlanma sorunu yaşayan DEVA'nın Orhaneli'deki ilçe yönetiminin de istifa hazırlığında olduğu konuşuluyor.
Hasılı, Deva Partisi ni Bursa'daki tekrar sancılı günler bekliyor. Orhaneli gibi diğer ilçelerde de bu atama nedeniyle bir istifa olur mu? Bunu zaman gösterecek. Bu arada istifa eden ayın bundan sonraki siyasi rotası neresi olacak, şimdilik belli değil. Tetik BURULAŞ için endişeli. Feridun Tetik, bir dönem Bursa'daki TMMOB'a bağlı odaların İKK sekreteri olarak görev yaptı. Şimdi de zaman zaman Bursa için düşüncelerini aktarıyor. Geçen gün akaryakıt ürünlerine gelen zamlar ve vergi oranlarındaki artış yüzünden kamu toplu taşıma şirketlerinin zorda olduğunu, Bursa'da BURULAŞ'ın da bundan etkilendiğine değinmiştik. Tetik'ten gelen elektronik iletiden, onun da bu konuda endişeli olduğunu anladık. Tetik endişelerini şu satırlarla dile getirmiş. Bursa için çok önemli bir konuyu gündeme taşımışsınız. BURULAŞ tüm Bursa'yı ve Bursalıları ilgilendiriyor. BURULAŞ 2016 yılında Bursa'da 250 firma arasında 35. sırada yer alıyor. Yine Türkiye'de 500 firma arasında ise 418 sırada bulunuyor. BURULAŞ 2016 yılını 22,5 milyon lira kar yaparak kapatıyor. 2016 yılından sonra ise hızla zarar etmeye başlıyor. 2020 yılında 213 milyon TL zarar ediyor. Önlem alınmadığı için ise zarar her geçen gün artıyor. Tetik ardından su örnekle sözlerini tamamlamış. Üniversite yıllarında bir hocamız siyaset nedir diye sormuştu. Herkes bir şey söyledi. Sonunda kendisi, siyaset başkasının parasını yönetme işidir, demişti. Sonradan düşündüğümde ne kadar haklı olduğunu anladım. Burada önemli olan parayı nasıl yönettiğiniz. Parayı kendi paranız gibi mi yönetiyorsunuz, yoksa başkasının parası gibi mi? Başkasının parasını başkası için harcıyorsanız ne fiyata ne de kaliteye dikkat etmezsiniz. Umarım bu zarar Odunluk'taki BURULAŞ arsaları satılarak karşılanmaya çalışılmaz. Tetik böyle düşünüyor ama tüm kamu toplu taşıma şirketlerindeki zararlar, girdi ve vergilerdeki olağanüstü artış kaynaklı görünüyor.